Evet, Bear Grylls. Ulan buna başlayacaktık da çok R P dedik. Bunda çok taşak geçtik. Çarşambaları belgesel günleri özlendi aslında ya.
Bunda
Sizde ekran var değil mi?
Var var, var abi.
Bundan sonra korku filmi aramayacağım. Bu amcığın programlarını izleyeceğim amına koyayım.
Muhteşem.
Bu müthiş macera.
Hayatla ölüm arasındaki farkı belirleyecek.
Ölümsüz sanki orospu çocuğu.
Bu adamın annesi insan, babası robot. S J S J.
Bizim Türk doğacılar dağda kaldıklarında sucuk pişirip yiyor. Bu adam işin son noktası. Expert.
Bana da şey yazmışlar ya amına koyayım. El alemin YouTuber'ı köpek balığı tutuyor, bizimki istavrit. <laughs>
Survivor.
Var ki.
Adam benim yarrağı da ya yese.
Aç kalır o zaman, bamya pek doyurmaz.
Abi bu adam ölüme kafa atıyor la.
Burada gezegenimizdeki en vahşi ve en rüzgarlı yerlerden birini keşfetmeye geldim. Patagonya'ya.
Pata
Aslında izlenir ya.
İzleyelim abi.
R P M P gider bir çarşamba gider amına koyayım.
Patagonya'da hayatta kalmak kolay. Sıkıyorsa Konya'da kal.
Güney Ant Dağları'nı çevreleyen sıfır Harikalar diyarı.
İzlerken üşüdüm amına koyayım.
Antarktika.
Amına koyayım oraya
Ege'ye de şey çıkar amına koyayım. Aynen R P. Aynen aynen. Amına koyduğumun Ege'si de R P spam yapar amına koyayım chatte. beş dakika atarız.
Hazır.
Aynen.
Götür kardan adam falan yaparlar. O yarıkların içine tükürürler falan.
Olabildiğince uzakta, kaybolmayı isteyebileceğiniz bir yer.
Güzel.
İşte burada bırakılacağım.
Bu adam pro.
Aşağı dünyanın en çetin vahşi yerlerinden birinin tam göbeğine.
Adam bir insanın en full modeli.
Herhangi birinin Patagonya buz kütlesine paraşütle atlamaya
Bir şey söyleyeceğim de dalga geçmeyin.
Bu adam çok kültürlü ve bilgili bir kişi ya.
Bu adam çok kültürlü ve bilgili bir kişi ve çok cesur. Eğer biz orada olsaydık bir saniyede ölürdük. O adam o alanın dalını okumuş ve bu konuda uzman ve o yedik i böcekler de vitamin kaydagi tabi. Demiyorum böcek yiyin ama bari dalga geçmeyin. Saygı biraz lütfen.
Abi bunlar virüs ya. Virüs virüs. Virüs amına koyayım bunlar.
Ben de izciyim. Deli.
<laughs> Ne alaka ya? Ne alaka?
Ananı sikeyim senin o zaman.
Kırtasiyeci.
Adam dağın içine bir artı sıfır ev yaptı. Gitsin mimar olsun amına koyayım.
Mimar Selim.
Adam ala dalga geçmeyin. O adamın genel kültürü mükemmel. Siz o ormana düşseniz direkt ölürdünüz. Adam eksi on beş derecelik suya girdi. Siz beş derecede donuyorsunuz. Artı montla.
Havadayken bu çok güzel.
Keşke sen olsaydın.
Ya aslında bu R P yani olmaya sonuçta bu adam giriyor değil mi suya muya?
Abi tabii giriyor.
Yani evet.
Giriyor.
Giriyor ama bu adamın bir, bir tane fotoğrafı patladı sosyal medyada.
Arkada çekimden sonra hamburger <laughs> yiyorlar amına koyayım he. Yani ondan sonra bu adama böyle saygım azaldı benim.
Keşke sen olsaydın.
Falan giriyorsa iyi yani.
Abi canım bu adamın bir tane fotoğrafı yoksa bu adam izleyecektik biz yani.